Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bugün sizlerle birlikte bir tane mod indirdim. Minecraft oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Böyle şimdi arkadaşlar biz hemen böyle şimdi play'e basacağım. Play. Lan oyunun bug oldu. Ne bug oldu? Bir dakika arkadaşlar, iki dakika çıkayım. İki dakika hemen izleyici olayım. Aha, la. Oğlum oyun bozulmuş. Ne? Lan. Lan bu kim? Oğlum bunlar kim? Bir dakika arkadaşlar, bunlar kim? He, ben konuşuyorum şu anda. Oğlum ben şu anda konuşuyorum. Ben ne dediğimi şu anda bilmiyorum ama ne oluyor lan? Kafamda hiç hareket edemiyorum. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Şey, oha! Ne? Az önce ne oldu? Neyse. Arkadaşlar ben bunu çevireceğim. Ama şimdi çevirmem. Videomu izledikten sonra çeviririm. E şimdi basayım. Bastım butona. Butona bas. Ha. Aha. Bu ne? Lan. Oğlum. Lan. Öndeki kim? Ne oluyor? Oha lan. <laughs> Animasyon. Lan. Oğlum o taşlar kim? <laughs> Şu anda ben bunları çevireceğim. Lan. Oo, biz nanayı yedik. Kavga yaptı galiba. Ben bunları vallahi seveceğim. Dedik ki ne demek ki vallahi bakacağım. Ama inşallah ben de ya arkadaşlar ben hemen iki dakika biraz bakayım. Arkadaşlar başladı. Galiba başladı.
Galiba başladı çünkü az önce bir tane şey işte. Lan. Yok, portaldan gidemiyorum. Allahu Ekber. Allah, kapı var. Bekle gireyim. İnşallah bir şey olmaz abi. Lan. Oğlum bu doğusa benzedi lan biraz. Neyse. Ben sabah yapmak istiyorum abi. Sabah yapabilir miyim? Oh, biraz gündüz oldu ya. Tövbe. Burası ne lan? Abi ben burada mı kaldım? Ne oldu? Arkadaşlar böyle miydi bitti? Hiçbir şey yapamıyorum. Galiba bir tane bunun işini mi gitti? Yok, girmeyeceğiz. O zaman ne yapacağız ki? Canım sıkıldı. Canım sıkılıyor. Ne oldu lan? Yoksa bu kılıçla ne yaptı? Oha, mızrakmış lan bu. Oğlum hiçbir şey de yapamıyorum kılıçla. Basılı tuttuğumda bir şey olmuyor. Arkadaşlar hiçbir şey. Oo! Lan bu büyükmüş. Elimden daha büyük. Şimdi ben ne yapacağım? Şimdi ben ne yapacağım? Buraya mı gireceğim? Bak bu portala giremiyorum. Bu portala da giremiyorum. Aa bak giremiyorum. Portalın içinde hiçbir şey yok. Yoksa bunu mu kıracağım? E bunu ben bir atacağım. Oğlum bu ne oldu? Arkadaşlar ben biraz anlayıp geliyorum. Biraz yapayım. Biraz bir şeylere bakayım. Arkadaşlar ben bu ağaçların içinden gezdim. Bir tane yer buldum böyle. Acaba nasıl? Lan. Çıkamıyorum da. Bunun burası nere? Düğme olsa yaparım da. Niye olmuyor? Heh, buradan gidiyorum. Şu anda ben hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey.
Ben şunu hiçbir şey anlamadım. Lan. Bu ne? Bu hiçbir şey değilmiş. Arkadaşlar vallahi ben hiçbir şey... Arkadaşlar bu kim? Bu kim? Arkadaşlar bu kim? Korkuyorum lan. Arkadaşlar dokunayım mı dokunmayayım mı? Ben bu beni izliyor. Neyse. Ne yaptık ki? Bu şu anda beni... Oğlum bu Herobrine mı? Hiçbir şeye dokunamıyorum. Arkadaşlar vallahi ben çok kötü korkuyorum. Ben çok korkuyorum. Bu ne? Bakayım. Alo, ne yapıyorsun? Lan arkadaşlar. Çok devamı gelecek. Like, abone olursanız yani kırk yedi abone olursanız devamı gelecek. Yani part ikinci bölüm gelecek. Zaten bu bende hazır. Yaparım ben bunu. Şimdi ama bu ki lan. Kanka. Bu en son buradaydı. Arkadaşlar bak. Bu en son adam en son buradaydı. Buraya geçmiş. Oğlum ben biraz korkmaya başladım ama neyse. Şimdi ne yapacağız burada? Ne yapacağız? Burada biz ne yapacağız? Biz burada ne yapacağız? Oğlum bak bu beni izliyor sanki. Oğlum bu nereye işaretliyor? Ben biraz anlamadım ama biraz daha gezeceğim. Lan. Bu ne? Oğlum galiba biraz şeyler... Bir dakika ben bunu ona vursaydım. Yok arkadaşlar boş verin ya, bir şey olmaz.
Ama arkadaşlar part ikinci geldiğinde belki ona vurabilirim. Zaten yaratıcı da olmak istiyorum ama sonra beni direkt atıyor. Yaratıcılıktan macera yapıyor. Ben de vallahi sıkıldım galiba. Sıkılıyorum. Video çeksem mi çekmesem mi yoksa başka bir mod alacağım. Ben bunu Ali ile çekelim. Ali bana söyle ne yaptığımızı, ne yaptığımızı, ne yaptığımızı. Her, her şeyimizi yapar. Her şey. Şimdi biz ne yaptık? Aa bak diğer yerde burası. Biz ne yaptık? Biz ne yaptık? Biz ne yaptık? Biz ne yaptık? Arkadaşlar biz, biz sence nasıl yukarı çıktık? Ona vurarak mı? Arkadaşlar bak ben, ben çok kötü korkuyorum ama bak yemeğim de yok. Yemek de karnım da acıktı. Benim tarihçi ölmem gerekiyor. Beni öldürün abi, beni öldürün. Yoksa beni bir, bir lan. Arkadaşlar seste hiçbir şey yok seste de. Seste hiçbir şey yok şu anda. Aha ben buraya hiç gitmedim. Buraya gideyim biraz da. Lan burada bir şeyler var. Şimdi oyun yüklem. Aha. Burada merdiven var. Ha, tamam. Arkadaşlar hemen ben hemen yapıp geliyorum çünkü çok var. Arkadaşlar ben yukarı çıktım, bir şey oldu. Aha bak. Baba Pro şey yapıyor. Ne ne ne? Kavga mı? Lan kavga yapıyoruz. Arkadaşlar vallahi ben savaştım. Savaş vakti. Ee, öldüm. Allah Allah. Hadi gel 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 bile bile gel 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 bile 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 gel bile bile bile. Aa! Arkadaşlar korkuyorum lan. Kavga çıktı. Abi gelme abi. Aha sandık. Koş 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 koş. Sandığa gel. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Lan? Ne oluyor oğlum? Çok ses var. Adam öldü. Bu da üzüldü.
Aa, adamı öldürdüm. Oha. Bu ne lan? Aha. Şimdi aşağı mı ineceğim? Ne oldu? Bir şey oldu ya galiba. Arkadaşlar vallahi bir şey oldu. Ben hemen bir şey bulup geliyorum. Arkadaşlar ben bir yer buldum. Yukarıda bir tane adam var. Steve var. Oraya gitmeye çalışıyorum da bilmiyorum vallahi nasıl gideceğimi. Arkadaşlar vallahi ben hiçbir şey bulamadım. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Bana kırk yedi abone yapın. Sonra görüşürüz. Bir dakika lan. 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 Oğlum burası ne? Oğlum burası ne? Oğlum burası ne? Arkadaşlar part ikisini istiyorsanız kırk yedi abone yapın beni. Herkese görüşürüz. Bay bay.